Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan herkese selamlar. Bugünkü tarifim ezogelin çorbası yapacağım. Tenceremi ocağa aldım. Tenceremin içerisine bir tane doğramış olduğum kuru soğanı döküyorum. Soğanın üzerine de yarım çay bardağı sıvı yağ döküyorum. Soğanımız pembeleşene kadar biraz kavuralım. Soğanım kavruldu. Şimdi de üzerine bir dolu yemek kaşığı bu şekilde un koyuyorum. Unu da biraz böyle soğanla birlikte kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Unu da çok az kavurdum. Şimdi üzerine böyle salça koyacağım. Bir yemek kaşığı dolusu domates ve biber salçası. Biraz da salçayla birlikte kavuracağım. Bir diş de sarımsak. Böyle doğruyorum. Şöyle 1-2 dakika hemen salçayla bir çevireceğim. Salçam da biraz kavruldu. Üzerine böyle 2 litre kettle'ıma ölçtüm. 2 litre su kaynattım. Şimdi de aşama aşama suyumu ilave edeceğim. 1 litre kadarını döktüm. Şöyle unumuzun açılması için bir karıştırıyorum. Burada dolaba koymuş olduğum tavuk suyum vardı. 1 su bardağı kadar. Onu da içerisine döküyorum.
Geri kalan suyunu da üzerine döküyorum. Toplamda 2 litre su koydum. Ayrıyeten bir bardak da et suyu, tavuk suyu koydum. Siz de yoksa koymaya da bilirsiniz. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuz miktarına piştikten sonra da bakabilirsiniz. Ona göre ilave edersiniz. Şimdi de çorbamızın suyunun kaynamasını bekleyeceğim. Taşabilir arkadaşlar. O yüzden ara ara karıştırarak kontrollü şekilde kaynamasını bekleyelim. Bu arada ben de bir su bardağı kırmızı mercimek, 2 yemek kaşığı pirinç, 2 yemek kaşığı da bulguru suya ıslattım. Yıkayacağım. Suyumuz kaynadıktan sonra suyumuzun içerisine dökeceğim. Arkadaşlar suyumuz kaynadı. Gördüğünüz gibi burada az önce söyledim. 1 su bardağı kırmızı mercimek, 2 yemek kaşığı bulgur, 2 yemek kaşığı da pirinç var. Bunları önceden biraz bir 5 dakika suya ıslattım. Daha sonra süzdüm, yıkadım. Kaynayan suyumuzun içerisine döküyorum. Şöyle karıştıralım. Şimdi de gene ara ara karıştırarak mercimeğimiz, bulgurumuz, pirincimiz pişene kadar kaynatalım. Arkadaşlar çorbam 15-20 dakikadır kaynıyor. Gördüğünüz gibi mercimekleri, bulguru, pirinci hepsi pişti. Ezogelin çorbası aslında taneli olur. Ben de taneli tabii ki yapacağım. Ama gene de suyunun birazcık kıvam alması için şöyle çok az 1-2 tur şöyle bir blenderla çevireceğim. Bu kadar yeterli. Ben bu şekilde daha çok seviyorum. Suyu hafif böyle kıvamlı olması daha çok hoşuma gidiyor. Gördüğünüz gibi taneleri gene içinde. Kıvamı da bu şekilde iyi. Daha sonra su ilavesinde hiç bulunmadım. Sadece 2 litre su ve 1 su bardağı tavuk suyu kattım. O kadar. Şimdi çorbam şöyle 1-2 taşım daha kaynasın.
Arkadaşlar tenceremde çorba kaynarken ben de diğer tarafta böyle tavanın içerisine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım ve üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Tereyağının erimesini bekleyelim. Tereyağı eridikten sonra burada baharatlarım var. 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı da nanem var. Bunları yağın içerisinde kızartacağım. Eriyen tereyağının üzerine şimdi de baharatlarımı döküyorum. Biraz yağın içerisinde kızarmasını bekleyelim. Bu arada çorbamın altını da kapattım. Baharatlarım da kızardı. Şimdi çorbamı şöyle alayım. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi yağımı çorbamın üzerine döküyorum. Şöyle çorbamdan tabii ki yağı şöyle tavamızdan sıyıralım, ziyan olmasın. Şöyle bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lokanta usulü ezogelin çorbamız hazır. Kıvamı şahane. Çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle servisini de sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çorbam çok güzel oldu. Eğer kıvamı sizlere koyu gelirse kaynar suyla kıvamını açabilirsiniz. Dilerseniz üzerine seviyorsanız kekik de içine atabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün de sizlere ezogelin çorbası tarifi vermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğeni yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.